Yıllar yılları götürse de her buluşmada aynı heyecan, aynı utangaçlık. Sen yağmur tanem, bulutun topraktan kıskandığı su tanem, kurak toprakta kalan tek başak tanem. Sen Kibele, sevdanın doğurganlık tanrıçası. Sen dünümün sevdası, bugünümün dost eli. Sen kemanımda bizim için çalan sonsuz şarkı. Dünden bugüne yitik kalan sözlerin anaforu, dalgalarla boğuşan duygularımın bayrak sereni. Sır tohumun, sır meyvesinin tadı, hokkamdaki mürekkebin lal rengi. Divitimin ucundan kağıda akan aşk sözleri, akıl tutulmam, adını andığımda yürek burkulmam. Yıkılmalarımda diğer gamlı elsin, bitiremediğim şiirimin geveze halleri, yaşanmışlıklarımın izleri, bugünümün dost eli. İki kişilik yalnızlıklara mahkum kalmışız, ayrı kalplerde aramışız aşkı. Gökyüzünün ayrı bulutları olmuşuz, akmışız yanlış topraklara. Şarkı sözleri dillendirmiş söyleyemediklerimizi. Heybemizin bir yanında kalmış yalnız iki kalp birbirinden habersiz atan, söyleyemediklerinin dilek ağacına bağlayan. Ayrı topraklarda hüküm giydik ayrılıklara, gözlerin, gözlerin kaldı aklımda. Hocam çok teşekkür ederim.
İkinize de teşekkürler.